Selamlar arkadaşlar. Trotec marka lazer kesimi olan arkadaşımızın iş yerindeyiz. Özellikle Etsy'de kişiselleştirilebilir ürünlere baya bir rağbet var. Biz de bu işlemi farklı materyaller üzerinden kazıma yaparak göstermek istedik. üç farklı ürün aldık. Birincisi demonte ahşap bir ürün. Şöyle Südor marka demonte bir ürünümüz var. Bunun üzerine sipariş gelmiş gibi yazı yazacağız. Lazer kesimle izleri çıkartılmış, şablonlar çıkartılmış bir ürün. Biz bu ürün fikrini çok beğendik. Zira hem demonte bir ürün, hem yer kaplamayan bir ürün, hem hafif bir ürün, aynı zamanda ahşap olduğu için de kargolama aşamasında hem navlun ücretlerinde hem de sevkiyat zamanlarında bir de çok büyük avantajlar sağlıyor. Bu fikre biz yoğunlaşacağız. İkincisi şöyle deri bir anahtarlık. Bu anahtarlığın da üzerine sipariş gelmiş gibi kazıma yapacağız. Bu ürünümüze de logomuzu basacağız. Üçüncüsü ev modelli metal bir mumluk. Bunun da üzerine İngilizce bir metin kazıyacağız. Ee, bildiğiniz gibi Etsy'de müşteriler sipariş verirken kişiselleştirilebilir alana istedikleri metinleri yazıyorlar. Sanki bu metni müşterimiz bize sipariş vermiş de biz o şekilde kazıma yapıyormuşuz gibi bir e, işlem yapacağız. Dolayısıyla elimizde üç tane ürünümüz var. Birincisi ahşap, ikincisi deri, üçüncüsü de metal. Şimdi tasarımlarımızı yaptık. E, lazer kesim makinemizin programına atıyoruz. Kazıma işlemlerine geçiyoruz. Evet, tasarımımızı yaptık. Şu an buraya Zeynep's Home yazıyoruz. Programımızı ayarladık. Zeynep's Home'u başlatacağız. Burada da referanslarımızı ayarladık. Bizim tam üst orta noktasına geldi. Programımızı şimdi başlatıyoruz. Yazılım başlayacak. Evet, program bitti şimdi. Evet. Diğer ürünlerimize geçelim. Evet, şimdiki ürünümüz deri anahtarlık. Bunu ayarladık. Referanslarını tam ortasından başlatacağız. Şurada yine tasarımımızı ayarladık. Private Label Akademi logomuzu yaptık. Şimdi başlatıyoruz programımızı. Evet. Evet, bitti. Alalım şeyimizi, cihazımızı. Şöyle.
Şöyle ayarladığımız ölçülerde. Gayet güzel olmuş. Bunu da buraya koyalım. Bir sonraki ürünümüze geçelim. Tamamdır. Evet, şimdi metal ürünümüze geçtik. Metal mumluğumuz. Referanslarımızı ayarladık, ortaladık. Ortasına güzel bir İngilizce yazı yaz- yazıyoruz. Şöyle A True Love Story Never Ends. Gerçek bir aşk hikayesi hiçbir zaman bitmez. Böyle bir yazı yazıyoruz. Şöyle ortaladık biz referanslarımızı. Şeyimiz de tamam. Başlatıyoruz programımızı. Evet, bitti makinemizin çalışması. Alalım cihazı. Şöyle. Yok, sıcak değil. Gayet güzel bir yazı olmuş. A True Love Story Never Ends. Gerçek bir aşk hikayesi hiçbir zaman bitmez manasına geliyor. Şöyle bir ürün. Şimdi bunları masamıza bir tanıtıma geçelim. Evet, baskılarımızı yaptık. Metal ürünümüze de, deri ürünümüze de ahşabın da üzerine baskı yaptık. Biz şu an bu ahşabı bir ev haline getirelim. Onu da görmüş olalım. Normalde e, biz ürünü aldığımız zaman şöyle bir üründü. Şöyle plaka halinde. Lazer kesimle kesilmiş. Biz bunun ön tarafına gelecek kısmına Zeynep's Home yazdık. Şimdi bunu bir, bir takalım birbirine.
Evet, montajımızı bitirdik. Ürünümüz şöyle bir ahşap ev. Şurada Zeynep's Home yazıyor. Bu birinci ürünümüz. Bu ahşap bir ürün. Bu ikinci ürünümüz anahtarlık. Şöyle bir anahtarlık. Şöyle yakından göstereyim. Şuraya Private Label logomuzu bastık. Kazdık daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Şu da bizim metal mumluğumuzdu. Şunu da şöyle güzel bir özlü söz yazdık. Şu şekilde. Evet, bu videomuzda lazer kesimle logo, baskı, yazı ve kazıma işlemlerini görmüş olduk. Metal, deri ve ahşap ürünlerinde. E, uygulamasını kendimize pratik etmek istedik. E, pratik ettiğimiz, kendimizin tecrübe etmiş olduğu bu aşamaları da size göstermek istedik. Böyle bir video çektik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler. Evet, bu şekilde montajını yapmış olduk. Şöyle bir ürün. Şurada Zeynep's Home yazıyor. Pardon, bunu ters taktık.